Cümlede anlam ilişkileri, neden sonuç bir eylemin hangi sebeple yapıldığını bildiren cümlelerdeki anlam ilişkisidir. Amaç sonuç bir eylemin hangi amaçla neye ulaşmak için yapıldığını bildiren cümlelerdeki anlam ilişkisidir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir anlam ilişkisi vardır? A. Fidanları dikmek için toprağı kazdılar. Burada eylem amaca yöneliktir. O yüzden bu cümle amaç sonuç cümlesidir. B. Rüzgar sert estiği için pencere kapandı. Pencerenin kapanmasının nedeni belirtilmiştir. Bu cümle neden sonuç cümlesidir. C. Çok susadığından bir bardak su istiyor. Burada da su istemesinin nedeni belirtilmiştir. Neden sonuç cümlesidir. D. Yanlış hesap yüzünden şirket zarar etmiş. Burada da şirketin zarar etmesinin nedeni belirtilmiştir. Bu cümlede neden sonuç cümlesidir. Cevabımız A seçeneğidir. Bir eylemin gerçekleşmesi durumunda ona bağlı olarak meydana gelecek diğer yargıların bildirildiği cümlelerde koşul ilişkisi vardır. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşul ilişkisi vardır? A. Bencil insanlar arkadaş edinmekte zorlanır. B. Keşke geçmişteki güzel günler geri gelse. C. Fişini takmazsan televizyonu çalıştıramazsın. D. Ellerini silmesi için ona peçete getirdim. Seçenekleri incelediğimizde fişini takmazsan telefonu çalıştıramazsın cümlesinde koşul ilişkisi vardır. Eylemin gerçekleşmesi bir koşula bağlanmıştır. Cevabımız C seçeneğidir. Amaç sonuç veya sebep sonuç bildiren cümlelerin her ikisinde de sonuç gerçekleşmiştir veya gerçekleşeceği bilinir. Cümlede sonuç dışındaki yargı da gerçekleşmişse o cümle sebep sonuç, diğer yargının gerçekleşip gerçekleşmediği bilinmiyorsa cümle amaç sonuç bildirir. Amaç sonuç cümlelerinde bir işin yapılmasındaki niyet söz konusudur. Buna göre aşağıdakilerin hangisi amaç sonuç cümlesidir? A. Biraz dertleşmek için onun yanına uğradım. Burada eylem bir amaca yöneliktir. Bu cümle bir amaç sonuç cümlesidir. B. Gözlerini kapattığı için hiçbir şey göremedi. Hiçbir şey görememesinin nedeni belirtilmiştir. Cümle neden sonuç cümlesidir. C. Saat geç olmazsa dönüşte size de geliriz. Burada eylem bir koşula bağlanmıştır. Cümle koşul sonuç cümlesidir. D. Tırnaklarını kesmediği için çok uzamıştı. Burada çok uzamasının nedeni belirtilmiştir. Bu cümle neden sonuç cümlesidir. Cevabımız A seçeneğidir.